Merhabalar hanımlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Canti Butik kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlere yapmış olduğum bir çantamdan bahsedeceğim. Küçük dokunuşları kaldı çantamın. Daha önce kulp yapımını sizlere göstermiştim. Bir önceki videomda da görebilirsiniz veya birkaç önceki videomda görebilirsiniz. Neler yaptığımı kısaca sizlere anlatayım. Gördüğünüz gibi şöyle yuvarlak bir taban yaptım. Ve bu tabanın etrafını tamamen sık iğne örerek hiçbir artırma yapmadım. Hiçbir artırma yapmadan bu şekilde çantamı tamamladım. Ardından görmüş olduğunuz gibi kulp kısmını ördüm ve daha sonra üzerine çantamın şu şekilde dikmek üzere motifler hazırladım. Şu şekilde çantanın birkaç yerine bu motifleri de dikeceğim ve daha sonra tamamen bitmiş halini de sizlere göstereceğim. Yapması çok zevkli bir çanta oldu benim için. Çok da bittikten sonra cici görünecek ve aynı zamanda da çok kullanışlı bir çanta olduğunu düşünüyorum. Bir ince nokta daha sizlere göstermek istiyorum. Bakın, çantamı son sırasını giderken bulunduğu şu noktada tamamen kulplarımın içinden geçiriyorum. Kulplarımı içinden geçiriyorum buranın. Arka taraftan da bunları düğüm de atabiliriz ya da bu şekilde içten dikebiliriz de. Büyük ihtimal ben dikmeyi düşünüyorum. Arzu eden arkadaşlar astar da yapabilir ama ben düşünmüyorum astar yapmayı. Dediğim gibi puantiye görünümünde olacak bu motiflerimi de çantama diktikten sonra bitmiş halini tekrar sizlerle paylaşacağım. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Yine beni takip eden arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz bu videomu beğenmenizi rica edeceğim. Bu arada yeni gelen arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. İyi ki geldiniz. Daha önce de söylediğim gibi beraber çok güzel işler, çok güzel çalışmalar yapacağız. Birbirimizle paylaşacağız. Dediğim gibi eğer sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz Herhangi bir püf nokta varsa eğer ya da bir fikir amacında da olabilir sorularınız. Yorum kısmına yazıp benimle paylaşabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.